Walls could talk. Well, they'd be like, shit is crazy, right?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Cihan var. Bugün Cihan'a kışkırtma yapıyoruz arkadaşlar.
Maden.
Duydunuz beni siz.
Hadi gidelim maden.
Cihan'a bugün kışkırtma yapacağız. Nereye gidiyoruz?
Madene. Maden dedim sen bana.
Zombi gel la.
Öldü.
Lan zombi öldüreceğim. Lan zombi.
Tamam o zaman. Aa! Oğlum vurma. Zombiyi vur vuracaksan lan.
Ben sana vuramıyorum.
Vur. Böyle ikisini de ben öldürüyorum.
Bir dakika, ben sana niye vuramıyorum? Harbiyim bak, sen yaratıcı mısın lan?
Yo vallahi.
Zıpla uç.
Uçamıyor.
Aa vurdum.
O ne vuran lan?
Ya be buraya gelsene. Şuraya.
Oraya ne?
İçine bak.
Bakıyorum.
Bak. Atla oğlum oraya, mal mısın oğlum?
Kuru fasulye. Ne vuran lan? <laughs> Yalancı.
Ben sana vuramıyorum.
Yalancı.
Cihan. Evet arkadaşlar, geçen biliyorsunuz ki harika bir video çekmiştik, Kral Vezir videosu Cihan'ın kanalında. Onu da izlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz. Cihan'a neler acı çektirmiştim.
Lan ne bu?
Bir dakika bir dur ya, vuramıyorum ben sana, niye? Az bir kıpırdama. Bekle. Oğlum harbi vuramıyorum ha. Niye?
Vuramazsın çünkü bana.
Niye?
Ben hayalet Casper.
Oğlum harbi vuramıyorum lan, şaka gibi.
Bir dakika dur. Ben hayalet Squatch'iyim.
Az bir dur öyle. Mal bir dursana.
Çek bakayım. Çek.
Ya, bak ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Ya oğlum ben sana vuramıyorum, sen bana vurma.
Aha.
Yağmuru kessene bir.
Bana mı?
Yağmuru kes bir. Bu arada arkadaşlar bölüm Cihan'ın bildiğiniz gibi.
Hava durumu açık, tamam.
Neredesin? Neredesin?
Tarlanı bozuyor.
Evin önüne gel.
Evin içine geliyorum.
Hayır, evin içine değil, evin önüne.
Eminönü.
Çık kafan.
<laughs>
Hadi be, havada tutacaktım.
Oha ne yapıyorsun sen?
Şimdi bak sen öyle kıpırdamadan dur. Ben seni oltayla yakalayayım, tamam mı?
Oğlum hadi gideceksek gidelim madene.
Dur seni oltayla yakalayayım.
Oha.
Oo!
Yuh.
Hadi bir daha yapak, çok eğlen.
Hayır hayır.
Şuraya yükseğe çık, şuraya.
Ya öleceğim madene.
Hayır oğlum bak buraya çıkartacağım seni. Yükseğe çık, yükseğe.
Yükseğe mi çıkayım?
Aynen.
Oraya çıkartamazsın ki ben orada. O tarlada.
Çıkartırım lan.
Çıkartamazsın.
Orada kal oğlum.
Dur dur şuraya geçeyim. Çek.
Hadi be.
Oğlum öleceğim hadi madene.
Tamam son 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 son.
Ya tarlanı bozuyorum.
Son, hayır hayır son.
Vallahi bozacağım.
Hayır son. Son olsun lan.
Bak tarlanı düzeltiyorum.
Eyvallah kral. Ben de arkadan gelip seni öldürecektim.
Hı?
Bir şey yapacağım.
Söyle.
Tamam. Oğlum ben sana harbiden vuramıyorum lan.
Yok.
Dur elimdekini değiştirip de vurmayı deneyeceğim.
Yoksun.
Az gelsene yanıma.
Tarlanı düzeltiyorum.
Ya sen bir yanıma gel. Tamam lan. <coughs> Ay elhamdülillah. Oğlum. Ben sana vuramıyorum. Niye vuramıyorum ben sana hakikaten?
Ne bileyim.
Oyunuma bir şey olmuş. Oğlum baksana cidden vuramıyorum ha.
Arkadaşlar bir dakika bak şimdi. Yakışıklı suratımı görün biraz.
Ay.
Nasıl ama? Çok yakışıklı.
Ay. Şırtan görsün yüzünü.
Hadi. Hadi gidelim.
Bir dakika benim kazmalarım.
Oğlum hadi lan.
Senin ağzına vururum ha.
Yeter artık ya.
Sen kimsin lan? Oğlum ben sana niye vuramıyorum ya?
Ne bileyim.
Ciddi vuramıyorum ha.
Ya sen vuracak mısın bana?
Ya bir vurabilsem de hayır denemek istiyorum.
Vurma demiyorum bunu.
Bak bir deneyeyim ya, deneyeyim.
Demiyorum bunu.
Can bir dur vurma, canım bitti canım, kalbim.
Oğlum senin
Kalbim bitti vallahi bak. Vallahi bir canım var.
kalbim bitti.
Vallahi iki canım var. Oğlum niye vuramıyorum? Can bir şey mi yaptın lan, adam gibi söyle.
Yok.
Harbi mi?
Var mı?
Niye vuramıyorsun? Sana vurulmuyor ciddi ciddi.
Ben ne bileyim Allah Allah.
Şu koyuna vuracağım. Koyunu vurabiliyorum. Sen bir şey yaptın lan.
Ya vallahi yapmadım.
Sen bir şey yaptın ha.
Yapmadım.
Yemin et.
Yemin ederim.
Altın et üstüne otur bayram et.
Ay.
Hadi git maden bul velet. Aa köyde vardı oğlum, gel köydekine gidelim.
Bak köydekini ben şey yaptım, bitirdim.
Oğlum buluruz, gel ya köydekine gel. Gel lan velet. Köydekine gel. Geldin mi Cihan? Hanisin?
Geliyorum.
Abicim ben böyle video istediğim gibi olmadı ki.
Gel ya gidelim. Ha?
Video istediğim gibi olmuyor. Ağlamak istiyorum.
Niye? Niye olmuyor?
Ya ben kimseye vuramıyorum. Burası mı lan, bu ne oğlum?
Ben orayı bitirdim oğlum.
Oğlum bu nasıl maden? Benim meşalem yok.
Bitti ki orası.
Hey bana meşal ver.
Oğlum ne işin oluyor? Ben de.
Hey bana meşal ver dostum. Dostum bana meşal ver.
Bam bam bam.
Cihan. Cihan ben niye vuramıyorum sana?
Bam bam bam. Ha?
Sen ne yaptın?
Ben bir şey yapmadım abi. Aa, vurma lan.
Ben vurmadım valla.
Kim vurdu?
Okçu vuruyor okçu. Valla.
Bak okçu bana vurabiliyor, ben bir şey yapmadım.
Ağzına. Ben niye vuramıyorum sana?
Ne bileyim.
Allah be. Allah be.
Tek yedi.
Sanki kuç.
Tek yiyeceğini bilseydim daha çok atardım.
Madende misin?
Yok.
Neredesin?
Çıktım oradan.
Ben gelmiyorum oraya.
Gelme.
Ya ben niye vuramıyorum sana?
Ne bileyim.
Ben ok atmayı deneyeceğim sana. Az gel ok atayım bir de.
At. At bakayım.
Yaklaş lan.
Yok vuramıyorum yok.
Yaklaş. Yo vururum da okumun boşa gitmesini istemiyorum. Ok vuruyor.
Oha. Dur dur ölüyorum dur.
Ok vurabiliyor ama. Aa ben niye vuramıyorum? Bak şimdi kıpırdama be, lütfen. Bak, vallahi vuracağım sen.
Ay!
Bir tane daha dur. Bir tane daha.
Vurma!
Neredesin Cihan?
Böyle olur işte.
Neredesin? Oha sen oraya nasıl gittin? Oha.
Ha ne bu? Niye bu?
Bak tarlamı bozmuşsun. Ağzına vururum ha.
Ne sandın?
Bak gelmiş buraya.
Ya yapma ya.
Ne? Tarlamı yapıyorum oğlum.
Ha, tarlanı yap. Tarlanı yap.
Hadi bugün ne yapıyoruz? Bugün ne yapıyoruz?
Madene gidecektik.
Meşale.
Video bitti. Kaç dakika oldu?
Meşale yok.
Video kaç dakika oldu?
Can kaç kalbim? Niye vuruyorsun?
Yumrukla vurmanı.
Kaç kalbim var?
Yumrukla vurmayı denesene bir.
Tamam.
Aa! Yumruk dedim.
Aa, attan özür dile Cihan. Ata niye vurdun?
Aa!
<laughs> Cihan o nasıl bağırmak? Kurbanın olayım.
Oğlum evinde burada da creeper çıktı ya.
Kurbanın olayım o nasıl bağırmak? Cihan böyle <laughs> Cihan bir bağırdı.
Abi senin ev de gitti. Senin ev de gitti.
Cihan bir bağırdı ama böyle bir bağırma yok. Yemin ediyorum böyle bir bağırma yok bak.
Alt kata düştüm lan.
Abicim bu nasıl oğlum, bana ne lan, o nasıl bir bağırmaktı ya?
Oğlum ev gitti ev.
Şu an korkudan Allah'tan dilin tutulmadı ha.
Ev gitti. Ya oğlum bu komik mi abi?
Evet. Ey. Oğlum sende bir problem var çocuk.
Ya git ya.
Oğlum ama harbiden bak şunu anlamak istiyorum. Niye nasıl bağırdın o kadar ya?
Ya oğlum ne bağırması ya?
Ey Cihan evin bak şurada boşluğa gelsene bak. Cihan'ın evi burası. Evet arkadaşlar Cihan'ı görüyorsunuz şu anda.
Benim iki kapım vardı, biri gitti.
Cihan'ı gördünüz şu an. Ağzını. Ne haber kanka?
Sen niye beni öldürüyorsun?
Kanka yapma bak kanka, evimizi tamirleyeceğim.
Neredesin?
Evi tamirleyeceğim.
Odun ver lan.
Tamam vereceğim ama evi tamirleyeceğim bak vurma lütfen.
Ver odunu. Turgut Reis'im oğlum ben.
Tamam bak benim şurayı tamirleyeyim vereceğim söz.
Tamam evet. Çabuk. Köle.
Ya vurma.
Kapı da koy kapı. Kapın var mı?
Yok.
Nasıl yok? Bakacağım ki. Ay.
Vardır belki.
Heh tamam. Ah!
Sen kimsin lan?
Vurma bak, evde creeper var. Bir tane daha var.
Halıyı niye kırıyorsun?
Bir tane daha var.
He he.
Evet.
Lan yalancı.
Ha şaka.
Ben de odun vermiyorum.
Hadi uyuyun. O Yok kapı ver mal.
Yok ki. Var mı sandın lan?
O yap ver.
Yok.
Ver ya.
Hayırdır sen?
Oğlum evimi yap ya.
Yok ya, mala bak ya.
Aa tamam, benim evim daha büyük oldu arkadaşlar.
<laughs> Engel.
Yukarı gelsene bir. Yukarı gelsene bir.
Engelliye bak lan. Kapı ver bana.
Yukarı gel.
Kapımız var ya.
Yukarı gel yukarı. Evim daha büyük oldu.
Ben iki tane kapı yapacağım. Ben kapı yapmıştım sana, senin evinde kullanmıştım onları da valla. Evet şimdi şu veletin evine bakıyoruz. Oy bu ne lan?
Çok büyük oldu evim.
Şuraya bir tane yatak koyarsın var ya.
Hayır dur dur hayır.
Bak.
Bak abi yedim dur.
Can bak, buraya tarla yapma.
Dur dur. Bak burayı kapatmayayım. Burası benim olsun.
Tamam da buraya tarla yapma ama.
Tarla yapmayayım. Tarla niye tarla yapmayayım?
Tarla yapma. Nereye gittin?
Bilmiyorum, birisi bana vurdu. Ya yapma ya.
Tarla yapma ama.
Ya bir dur. Ya.
Burası bizim kapışma yerimiz lan.
Ölürüm. Ben ölürüm. Daha mı? Odayı kaldır. Nereye kaldırayım mı? Arkadaşlar.
Kaldır kaldır, Dino kim?
Köpeğin ismini söylemediniz.
Garip lan garip, geri zekalı.
Yazmadınız. Yazmadınız köpeğin ismini. Seni öldürürüm.
Ama sen neyle saldırıyorsun, ben neyle saldırıyorum? Senin yaptığın erkek.
Saldırı. Seni de döveceğim.
Senin yaptığın erkeklik mi?
Evet.
Ağzına vurayım. Aa kapım buraya düşmüş Can.
Ben attım.
Ya yemin et. Senin o kafanı kırarım ha.
Şey nerede lan? Odunum yok.
Can Dino nerede Dino?
Abi odunum var.
Onun adı garip garip.
Niye?
Can sana efsane bir design buldum.
Oğlum hadi maden yapacaksan kapatın vallahi ya.
Sana efsane bir design buldum.
Ya ben çıkacağım ya.
Şimdi Cihan, sana design buldum sana.
Yanlış koydum.
Tamam. <gasps> Yanlışlıkla su koydum evine.
Ya abi!
Aa köpek kalktı.
Ya köpek otur.
<laughs>
Ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum köpek kalktı.
Otur. Otur. Ya öldürme! Bak seni dövecek köpek.
Aa köpek bana hiçbir şey yapmıyor.
Ya ne olur.
Hayır köpek saldırma bana.
Ne olur.
Saldırma bana.
Otur köpek.
Hayır.
Düşme.
Hayır saldırma.
Hadi otur.
Cihan fakir bebek tarafından katledildi.
Mal.
<laughs>
Evet şimdi odun gerekiyor ona.
Aha. Aynen aynen ondan Cihan.
Ne diyorsun lan?
Aynen aynen.
Abi gider misin?
Tamam lan bir şey mi yaptık?
Git ya evime gelme.
Lan velet bir şey mi yaptık?
Evet.
Bir şey mi yaptık?
Yapmadın mı?
Ağzını kırdırtma bana, evini yakarım ha.
Odun gerekiyor. Hala sinirliyim.
Evini yakarım ha.
Gel köpek.
Evini yakarım ha.
Kaldırınca sana saldıracak mı köpek zaten?
Can evini yakayım mı?
Yak.
Evini yakayım mı?
Hayır.
Bana vurma.
Otur.
Bana vurma tamam mı?
Tamam. Kalan!
Ne?
Gel buraya.
Ne?
Bu kapıyı kırmak için benim bu adamın canı gidiyor. Gel buraya şimdi.
Can lütfen yapma.
Seni kapıyla döveceğim. FBI open the door, open the door.
<laughs> FBI yapındılar, FBI yapındılar mı?
Evet arkadaşlar, bugün Cihan'ı kışkırtmamızın yeni bölümlerindeyiz. Cihan bittin sen. Bittin sen.
Ne?
Diyorum ki bittin bittin.
Niye?
Çok güzel bir şey yaptım Emine.
Az önce dediğini duymadım, bir daha söyle.
Emine çok güzel bir şey yaptım.
Ne?
İnanmıyorsan gir bak.
Ya abi!
Heh.
Ya bak ya!
<laughs>
Ya abi senin kafanı ya abi mal mısın? Ya abi!
Cihan. Cihan ya.
Yaptığın ayıp lan. Ayıp, yemin ederim yaptığın ayıp.
Oğlum.
Ayıp ya.
Bizde artık böyle Cihan. Kusura bakmayacaksın.
Ne böyle yap git ya.
Sen çok kaşındın.
Kapı çıktı oh be.
<laughs> Öldürüyor mu hepsini? Yardıma gelin mi?
Ölüyorum ölüyorum.
Dur yardıma geliyorum.
Ya abi öldüm ya.
Dur lan yardıma geliyorum.
Senle mi uğraşacağım ben bunlarla mı ya?
Oğlum ben de biriyle oğlum hala yarım saattir bir kapıdan giremedim.
Tövbe tövbe ya.
Geldim aslan parçası. Ha.
Şu küçük var ya, şu küçük çok kötü.
<laughs> Cihan, evet Cihan çocuklardan dayak yiyor. Cihan yaşayan ölülerden dayak yiyor şu an.
Küçük öldü, küçük öldü, küçük öldü.
Cihan kapıyı niye böyle yaptın? Geldim Cihan. Geldim. Ağzına vurmaya geldim onların. Haniler? Haniler Cihan? Ne oldu oğlum, bana niye öldürdün? Beni kim öldürdü?
Kapımı da bozuldu ya. Ya oğlum ya. Evin ağzına ettin ya.
Cihan. Şimdi sana gerçeği açıklamak zorundayım. Evin alttan alttan yanıyor, kusura bakma.
Ya yok artık. Yok yapma.
İnandın mı lan? Oğlum vurma lan.
İnanırım lan mal.
Dur.
Sen ne yapıyorsun ya? Niye zombi su koyuyorsun?
Mal. Ocağıma yemek koyuyorum.
Hani maden yapacaktık?
Ne zombisi? Ocağıma yemek koyuyorum.
Hani maden yapacaktık?
Şaka yaptım.
Ne şakası lan?
Ben buraya seni niye çağırdım?
Niye çağırdın?
Maden yapmak için çağırmadım.
Bana sen mi çağırdın?
Maden yapmak için çağırmadım mı? Videoya gel maden yapalım demedim mi?
Dedin.
Niye çağırmışım?
Ne dedin? Dedin.
Kışkırtma yapmak için çağırmışım. Bu kadar basit.
Al sana kışkırtma lan. Neredesin gel buraya.
Kışkırtma. Vallahi yaratıcıya geçip evi yakarım ha.
Al sana. Geç lan. Dur lan. Oldu ya, neredesin gel buraya.
Ya Cihan durur musun ama cıvıttın. <laughs> Lan bir daha öldürürsen var ya yakarım, yemin ediyorum yakarım.
Ne durur musun lan? Ne durursun lan?
Yemin ederim yakarım.
Lan sen.
Bak ciddiyim, yakarım.
Ha yapmayacağım bir şey. Bu kadar yeter sana. Adamı tarla falan yapıyoruz. Gelip bizi
Oğlum ona kızar ve kral vezirdeydin, zorunlusun.
kışkırtma yapıyor bir de.
Cihan kusura bakma ama sen bunu hak ettin.
Mal git ya.
Sen bu evin yakılmasını hak ettin.
Ne yaptım ben sana?
Sen bu evin yakılmasını hak ettin.
Ne yaptım ben sana?
Aa. Cihan neredesin? Çık. Yakayım mı lan burayı?
Abi.
Heh.
Gidiyorum ben. Yemin ederim gidiyorum.
Aa.
Gidiyorum.
Öl Cihan öl.
Gidiyorum valla.
Gidemeyeceksin ki.
Niyemiş?
Öncelikle buradan geçmen gerek.
Yok.
Lan beni niye oyundan attın? Neyse arkadaşlar, Cihan'ı kışkırtmamızın bir bölümü sona erdi. Eğer bu videoya
Ya ev gitti ev.
harbi yaktım lan ben. Neyse arkadaşlar yaparım. Bu gelecek arkadaşlar. Aşağı koyacağım. Bay bay.
Like a Hellcat.